Merhaba, İTÜ Geliştirme Vakfı Okulları Rehberlik ve Psikolojik Danışma Bölümü olarak bugün sizlerle bağımsızlaşma konusunu konuşmak için bir araya geldik. Her anne baba çocuğunun sağlıklı, mutlu, kendi ayakları üzerinde duran, kendi kararlarını verebilen yetişkinler olmasını ister. Bunun için de bağımsız çocuklar yetiştirmeye çalışır. Bu süreç tabii ki sadece tek bir döneme tekabül etmez. Bebeklikten başlayan bu süreç yetişkinliğe kadar devam eder. Ancak çoğu zaman biz bağımsızlaşmayı genellikle okul öncesi dönemiyle birlikte gündeme getiririz ve anaokulu süreciyle daha fazla konuşmaya başlarız. Öyle değil mi Aylin Hocam?
Tam da dediğiniz gibi Selda Hocam. Hatta dediğiniz gibi bebeklikten başlıyor. Okul öncesi döneme gelmeden önce bu ayrılma ve bireyleşme süreci sekizinci aydan itibaren başlıyor. Ama en kritik dönem on beş ile yirmi dördüncü ay arası olan dönem oluyor. Ama önce şundan bahsetmek gerek. Bağımsızlaşma tam bağımlılıktan bağımsızlaşmaya giden bir süreç. Bebek doğduğunda bakım verene tam bağımlı. Dolayısıyla sadece bir bebekten bahsetmek mümkün değil. Bebek ve bakım verenden bahsetmek gerekiyor. Bu bakım veren eğer ihtiyaçlarını karşılarsa bebeğin, bebek de güvenilir bu bağ sayesinde bir ayrı kişi daha olduğunu fark etmeye başlıyor. sekizinci ayla beraber ne oluyor? sekizinci ayla beraber bebek yürümeye başlıyor. Bu sayede fiziksel olarak bakım verenden kopuyor, uzaklaşıyor. Sonrasında ise bir de ayrılma sürecine ek bireyleşme süreci var. Bireyleşme süreci ise özerkleşme ile ilgili. Kısaca özerkleşme kendi başına karar verebilme yetisi. Bu da neredeyse on beş ile yirmi dördüncü aya tekabül ediyor. Çünkü ilk hayırları bu dönem duymaya başlıyoruz. Ve aynı zamanda da tuvalet eğitimi alışkanlığının başladığı dönem de bu döneme denk geliyor. Aslında yirmi dördüncü aya kadar bağımsızlaşma anlamında çok fazla şey yaşanıyor. Yürüyor, uzaklaşıyor, sütten kesiliyor, tuvalet eğitimi alışkanlığı kazandırılıyor ve bu on beş ile yirmi dördüncü ay niye kritik? Çünkü dünyayı keşfetmek için coşkuyla anne babadan uzaklaşıp dış dünyaya açılıyor. İşte bu noktada eğer bakım veren teşvik edici bir tavır takınırsa o zaman uzaklaşabilme gücünü kendinde buluyor. Aynı zamanda hem koruyacak, kollayacak bakım veren hem de bağımsızlaşması için teşvik edici tavırda bulunacak. Fakat burada kritik bir şey var Selda Hocam. Bu kritik şey de şu.
İhtiyaçları karşılayıp ihmal etmeden bakım vermek kadar aynı zamanda biraz da yokluk yaşatmak gerekiyor. Sürekli varlık, bu da aslında bir tehlike. Anne babalar mükemmel anne babalar olmak yerine yeterince, kararınca, gerektiği kadar anne baba olmalılar bağımsızlaşmayı sağlayabilmek için. Onlara ufak tefek hayal kırıklıkları yaşatabilmeliler. Eğer bu süreç umduğumuz gibi giderse zaten okul öncesi döneme gelindiğinde bağımsızlaşmış bir otuz altı aylık çocuktan bahsedebiliyor oluyoruz. Ama eğer ki bu dönem istediğimiz gibi ilerlemezse o zaman okulda başlangıçta krizler, ağlamalar, gelmek istememeler, anne babadan ayrılmak istememeler gibi durumlar sıklıkla yaşanıyor. Ki biz biliyoruz ki neredeyse ilkokulda bile bunlar yaşanabiliyor birinci sınıfın başlangıcında, değil mi Duygu Hocam?
Evet, evet, kesinlikle. Ee, aslında dediğiniz gibi bağımsızlaşma dediğimiz zaman çocukların bağımsızlaşma süreci ebeveynlerle olan ilişkilerini yeniden tanımlamaları ve aslında içsel olarak yeniden keşfetmeleri süreci olarak değerlendirilebilir ve bu durum aslında her iki taraf için de karmaşık duyguları beraberinde getiriyor ve bu durumu her iki tarafın da tekrar işlediği bir süreç. Dediğiniz gibi eğer ki okul öncesi dönemde evde yapılması gerekenler yeterince sağlıklı bir şekilde yapıldıysa biz ilkokul döneminde de okula daha hazır çocuklarla karşılaşmış oluyoruz. Anneden babadan kolaylıkla ayrılabilen ve okula geldiği zaman bir grup içerisinde var olabilen, sınıfına rahatlıkla girebilen çocuklar görüyoruz. Ancak evde yapılması gerekenler yapılmadığında, anneden ayrılmakta zorluk yaşadığında, bunu okul öncesi dönemde yaşıyorsa ne yazık ki ilkokul dönemine de taşıyor çocuklar ve bu zamanlarda da karşılaştığımız şeyler genellikle sınıfa girmek istemeyen, sıklıkla karnı ağrıyan, başı ağrıyan, işte okul revirini sıklıkla ziyaret etmek isteyen veya işte annem gelsin beni okuldan alsın diye sınıf öğretmenine ya da rehberlik birimine gelen çocuklarla karşı karşıya kalıyoruz. Dolayısıyla aslında bağımsızlaşma evde başlıyor, okul öncesi dönemde devam ediyor ve oralarda o problemler sağlıklı bir şekilde ele alındığında ilkokulda da çok rahat bir süreç geçiriyoruz diyebilirim.
O zaman ilkokuldan sonra bir de ortaokul sürecimiz evet. başlıyor beşinci sınıfla birlikte. Aslında velilerin ya da anne babaların daha fazla beklentileri yavaş yavaş ortaokulda daha farklı şekilde şekillenmeye başlıyor. Ama tabii ortaokulla birlikte bir de ergenlik döneminde başlangıçları o döneme de rastlıyor. Ortaokuldaki bu süreç ergenlik ve bağımsızlaşma hakkında ne dersiniz Gülay Hocam?
Evet, ortaokula geçiş süreci aslında ergenliğe de geçiş sürecidir. Ayrılıksa ergenlik döneminin en büyük meselesidir. Dolayısıyla ergenlik dönemine ait tüm sorunlar ayrılıkla ilgili zorluklardan kaynaklanmaktadır.
Aslında Gülay Hocam ortaokulda başlayan ergenlik döneminin uzantılarını lisede de görüyoruz. Çünkü ergenlik dönemi ortaokulda başlayan ve lisede de belli bir süreye kadar devam eden bir dönem. Tabii bu lisedeki bağımsızlaşmayı nasıl görüyoruz? Aslında liseye geldiğimiz zaman anne babalar tamamen çocukların kendi kararlarını verebilen, her işini takip edebilen, davranış anlamında yaptıklarını sorumluluğunu alabilen ya da duygusal olarak süreçlerini yönetebilen bireyler olarak görmek istiyorlar. Tabii ki ortaokuldan ya da daha aslında belki anaokulu, ilkokuldan başlayan bu süreç, bağımsızlaşma süreci eğer iyi bir şekilde olduysa, sağlıklı bir şekilde olduysa zaten lise süreci de bu velilerin dile getirdiği bir şekilde ilerliyor. Ama eğer bu alanda hala bir takım tamamlanması gereken noktalar varsa da biz bunları nasıl görüyoruz baktığımızda daha fazla çatışan, arkadaşlık anlamında ilişkilerinde sorun yaşayan, akademik anlamdaki sorumluluklarını alma noktasında zorlanan, kendi geleceğiyle ilgili karar alamayan ya da aldığı kararlarını sorumluluğunu taşıyamayan gibi durumlarla ya da örneklerle karşılaşabiliyoruz aslında bakılırsa. Tabii hani liseden sonra yetişkinliğe geçiş olan sürecinde doğal olarak hem kendi ayrı kimlik ve kişiliğini hem davranışsal boyutta hem bilişsel boyutta hem de duygusal boyutta bu özerkliğini kazanmış bir şekilde de liseden doğal olarak da mezun olmasını öğrencilerimizin ya da ayrılıp yetişkin hayatına geçmesini de bekliyoruz aslına bakılırsa. Ortaokulda peki bu lisede görülen şeylerin muhtemelen bir örneğini de sizler de daha farklı bir şekilde yaşıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Öyle mi Gülay Hocam?
Evet, ortaokulda genellikle bu ayrışma ve bağımsızlaşma meselesi kendini aslında arkadaşlık ilişkilerinde en çok göstermekte. Ebeveynden ayrışmayla ilgili meselesi olan çocuklarda genelde ortaokulda arkadaşlık ilişkisinde sıkıntılar olabilmektedir. Bu en büyük sıkıntı arkadaş edinmekte zorlanma, arkadaşlığı sürdürmekte zorlanma, bir grubun içerisine dahil olma gibi sıkıntılar olarak genellikle rehberliğe başvurduklarını görüyoruz. Arkadaşlık ilişkilerinde yaşanılan sorunların yanında aslında bağımsızlaşma ile ilgili meseleler kendisini derslerle ilgili sorunlar ve davranışsal sorunlar olarak da gösterebilmektedir. Davranış sorunları daha çok erkek öğrencilerde bağımsızlaşmaya dair, aslında görülmeye dair bir istek ve arzu şeklinde ortaya çıkarken derslerle ilgili sorunlarda da Aslında çocuklarda şöyle bir kafa karışıklığı oluşmasından kaynaklanıyor. Ben ne için çalışıyorum? Annem babam istediği için mi çalışıyorum? Yoksa kendim istediğim için mi çalışıyorum? Şeklinde kafa karışıklığı da aslında derslerle ilgili sorun yaşamasına sebep olabilmektedir.
Bunun aslında başka bir şekilde lisede de görebiliyoruz. Ben üniversite sınavına niçin hazırlanıyorum? İşte ben bunu yapmak istemiyorum. Bu benim planladığım bir gelecek hayali değil şeklinde. Aslına bakarsanız orada kendi bağımsızlığını, kendi süreçleriyle ilgili anne babayla çatışmasını da bir şekilde akademik süreçler üzerinden de yansıtıyor. Peki bağımsızlaşma sürecinin daha sağlıklı olabilmesi için ne yapmalıyız sizce? Yani hani anaokulunda tabii ki yapılacak şeyler farklı, ilkokulda yapılacak şeyler farklı ama ne dersiniz? İlk önce anaokulundan başlayacak olursak Alin Hocam.
E, Selda Hocam, ben kimin için ders çalışıyorum demişti Gülay Hoca. Hatta siz de üstüne ben kimin için bu bölümü seçeceğim ya da üniversiteyi kazanacağım sorusu aslında okul öncesindeki bir noktaya temas ediyor. O da eğer çocuğun kendi kararını vermesini istiyorsak, ki özelleşme bu dedik, o zaman önce bilme, öğrenme, gerçekliği sınama, bellek ve algı gibi bilişsel işlemlerde de gelişmesi ve bağımsızlaşması için anne babanın teşvik etmesi lazım. Şimdi okul öncesinde zaten fiziksel gelişim, motor becerideki gelişim ve buradan kaynaklı olan, e, beceriler büyük bir coşkuyla karşılanıyor. İşte kendi yiyor artık, kendi tuvalete gidiyor artık, kendi yiyor artık ama sonraki soru.
Hatta hocam çok pardon, burada her bu davranış sergilendiğinde de bir alkış tufanı da kopuyor.
Evet. Evet.
Hem anne baba tarafından değil ama her yerde bunun bir alkışı da oluyor aslında, teşvik etmek için çocukları da.
Evet. Ama karar verme kısmı coşkuyla karşılanmıyor. <laughs> Özellikle giysi seçiminde veya alışverişte, oyuncak seçiminde veya evde oynanacak oyunla ilgili seçimde bizi çok zorluyor artık Alin Hocam. Evden çıkarken kendi giyecek diye tutturuyor, yetişemiyoruz. Ya da kıyafet konusunda daha süslü olmak istiyor. Çok agresifleşti gibi cümleler duyuyoruz. Halbuki işte bu bağımsızlaşmanın yansıması. Bir de sorumluluk kısmı var. Çok dirsek temasında bağımsızlaşmayla. Sorumluluk kısmında da eğer zaten bunlara fırsat verilmediyse sonrasında sorumluluk beklemek de çelişkili. Kendi başına kıyafetini değiştirmeyi öğrenememişse ya da aceleden fırsat verilmiyorsa E, kirli kıyafetini de kirli sepetine atmasını beklemek çok çelişkili bir şey aslında. Bu da dönüyor dolaşıyor, ilkokuldaki ödevlere geliyor, değil mi Duygu Hocam?
Evet, kesinlikle Alin Hocam. Şimdi bağımsızlaşma dediğimiz zaman sorumluluk kavramından bahsetmemek mümkün değil. Çünkü bağımsızlaşma beraberinde bizi sorumluluk alabilme kapasitesine götüren bir kavram. Şimdi ebeveyninden ayrılarak okula gelen bir çocuğun ilk önce kendi başına kalma kapasitesinin gelişmiş olmasını bekliyoruz. Bu kendi başına kalma kapasitesi ancak ona evde verilen sorumluluklarla aslında gelişen bir kavram. Ama burada bu sorumluluğu verirken aileler bazen mükemmeli bekleyebiliyorlar. Aslında burada yapılan en büyük hatalardan birisi bu diyebilirim. Çünkü çocuk kendi kapasitesi doğrultusunda yapabileceğinin en iyisini zaten yapmaya çalışıyordur. O haline biraz razı olmak gerekiyor. Bu noktada aslında ebeveynlerden beklentimiz onların iyi birer eşlikçi olması yönünde. Eşlikçi derken aslında kastettiğimiz şey şu, ne onları tamamen yalnız bırakmak ne de bir şeyleri onların yerine yapıyor olmak. E, tam anlamıyla onlara eşlik ediyor olmayı bekliyoruz. E, ve bunu yaparken de tabii ki onların hata yapmasına izin vermek, bir şeyleri mükemmel yapmamasına da aslında razı olmak ve bazı problemleri çözerken de o problemi daha da detaylandırarak aslında onların soru sormasını sağlayabilmek ve problemi tam olarak algılayabilmesini hedefliyoruz. Dediğim gibi bu noktada eşlik etmenin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun haricinde ortaokulda da yine benzer şekilde değil mi hocam, Gülay Hocam, devam ediyor süreç.
Tabii ki, tabii ki. Yani başta da söylediğimiz gibi aslında ergenlik döneminin ve ortaokul sürecinin temel meselesi ayrılık olduğu için yine ergenin bağımsız ve sorumlu bir erişkin olabilmesi için anne babasından ayrılması gerekmektedir. Yani anne babalar olarak ortaokul sürecinde çocuğumuzun kendi ödev ve sorumluluklarını bilen, kendi ihtiyaçlarını karşılayabilen, kendi başına kararlar alabilen çocuklar olmasını istiyorsak her şeyden önce onların bu ayrışma gereksinimlerine de karşılık veriyor olmamız gerekiyor. Bunu ne şekilde yapabiliriz? Özellikle ilkokuldan ortaokula geçerken Duygu Hocam sizin de dediğiniz gibi orada eşlikçi olmak aslında anne baba kontrolünün yanında anne babanın kabulüyle de alakalı şekilde gerçekleşebilir. Yani burada ilkokul sürecinin sonuna kadar eşlik ederken çocuğunu anne baba ortaokul sürecine geçtiğinde durduğu noktadan bir adım daha geride durabiliyor olması ve bu eşliği ederken yine çocuğunun o sırada sorumluluklarıyla ilgili herhangi bir eksikliği olduğunda onu da kabul ederek ama bir yerde kontrolün de bir adım daha geride, çok fazla içeride olmadan devam ettirebilmesi çok önemli. Çünkü ergen için aslında anne babanın çok içeride olması, çok fazla onu yönetiyor olması bir yerde tehdit edici bir unsurda. Çünkü ayrışmasını zorlaştıracak bir unsur olduğu için anne babanın çok fazla içeride olması, Müdahaleci olması bir yerde erginde çok tehdit edici hissettirecektir ve buna karşı bir direnç de gösterecektir. Hatta bu süreçte çok inatlaşan, sorumluluğunu yerine getirmek istemeyen, ödev yapmak istemeyen, hatta sınavlara girmek istemeyen durumlar yaşandığında gözlemlemekteyiz. Bu sorunların aslında geri planına baktığımızda her birinin geri planında ergenlik sürecinde, özellikle ortaokul sürecinde ilk düşünmemiz gereken mesele ayrılık meselesidir. Yani burada anne baba aslında nasıl yaklaşıyor da bu tepkiyi, bu direnci karşılığında görüyor.
Evet, aslında bakarsanız Gülay Hocam sizin bu söylediğiniz noktalar hani lisede birçoğu halledilmiş olarak geliyor. Ama tabii ki biraz önce bahsettiğiniz gibi işte ödevini yapma noktasında sıkıntı yaşayan ya da işte kitabını eve götürme noktasında sıkıntı yaşayan ya da eşyalarını toplayıp eve götüremeyen tabii ki bazen öğrencilerimiz oluyor. Tabii burada hani liseye geldiğimizde ister istemez bazı şeyler daha fazla yerleşmiş oluyor ve buradaki bağımsızlaşma sürecini desteklemek ya da yönetmek anne babalar için bir tık daha zorlaşıyor. O yüzden belki bu süreçte daha küçük adımlar atmak daha iyi olabiliyor. Çünkü bu dönemde tabii ki çatışmalar çok şiddetleniyor. Bir taraftan kendi o davranışsal anlamda özerk olmak istiyor. Kendi süreçleri adına bağımsız hareket etmek istiyor. Arkadaşlık ilişkilerinde istediği gibi davranabilmek istiyor. Tabii bunların hepsini yönetebiliyor olmak bu bağımsızlaşma sürecinin sağlıklı bir şekilde yapıldığında oluyor. Ama olmadığında o zaman ne yapacağız? Dediğiniz gibi aslında o ortaokulda başlayan bir adım geride kalmaya devam edeceğiz. Duygu Hocam'ın dediği gibi eşlik etmeye devam edeceğiz. Ama burada onu desteklemek, fikirlerine önem vermek, bağımsızlaşma çabalarını desteklemek, attığı adımlarda eğer ki düşerse ona bir daha kalkması için örnek olmak, model olmak. Çünkü bu şekilde ilerlediğimiz zaman üniversiteye başladığında gerek yurt içinde ya da yurt dışında okuyacak oluyorsa bu gencimiz kendi başına derslerini takip edebilmesi gerekiyor. Belki yeni bir eve çıkması gerekiyor, yurtta kalması gerekiyor. Artık kendi hayatını anne babasından bağımsız olarak idame ettirebiliyor olması gerekiyor. Tabii hani belki buradaki söyleyeceklerimizi bir toparlayacak olursak bağımsızlaşma aslında bir süreç. Bebeklikten başlayan ve yetişkinliğe kadar devam eden bir süreç. Dolayısıyla e, bağımsız bireyler olabilmek aslında bakılırsa belki en temelde temel güven duygusunun oluşmasıyla ve bunun üzerine anne babaların bu tutumlarında mükemmel olma kaygısına düşmeden çocuğun özelliklerine uygun olarak Kendi gelişim dönemi özelliklerine uygun olarak, yani anaokulunda, ilkokulda, ortaokuldaki farklı beklentiler ve tutum ve davranışları bakarak, bunları dikkate alarak sürdürmek sanıyorum bu sürecin daha sağlıklı, daha az çatışmalı <laughs> ve daha iyi bir şekilde sonuçlanmasını sağlayacaktır. Merak ettiğiniz konular veya danışmak istediğiniz sorular varsa bizlere her zaman iletebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.